52 yaşındaki ünlü şovmen Beyazıt Öztürk, sanat camiasının müzmin bekarı olarak tanınıyor. Ancak Beyazıt Öztürk, yıllar sonra aşk orucunu bozdu ve gönlünü Azêri güzel, Lavin Ay'a kaptırdı. Beyazıt Öztürk ile Lavin Ay'ın ilişkisini ise genç güzel ele verdi. Ünlü komedyenin evinde paylaşım yapan Lavin Ay, bir anda magazin gündemine oturdu. Lavin Ay'ın yaptığı paylaşımı ile ilişkinin ortaya çıkması, uzun yıllardır hayatında biri olmadığı bilinen Beyazıt Öztürk'ün hayranlarını şaşırttı. İşte detaylar. Son olarak O Ses Türkiye'de jürilik yapan 52 yaşındaki Beyazıt Öztürk, bu sefer işleriyle değil özel hayatıyla adından söz ettirdi. Uzun zamandır yalnız olan Beyazıt Öztürk'ün, 3 yıl önce taşındığı Boğaz manzaralı evinden paylaşım yapan Azêri Güzel, Instagram'da yaşadığı ilişkiyi ele verdi. Öztürk'ün evinde kalan kadının, Lavin Ay olduğu ve 24 yaşında olduğu ortaya çıktı. Ay'ın, Öztürk'ün evinde verdiği pozu Instagram'dan paylaşması gizli aşkı ortaya çıkarmış oldu. Magazin Burada'nın iddiasına göre, çok fazla kişinin bilmediği, sadece çok yakın arkadaşlarını ağırladığı bu evde, Beyaz bir süre önce Murat Boz ve Seda Bakan'la bir YouTube programı çekmişti. Moda ve güzellik sektöründe faaliyet gösteren Lavin Ay, Azeri olmasına rağmen düzgün bir Türkçe ile konuşuyor. Ay'ın 2 yıldır Türkiye'de diksiyon dersleri aldığı öğrenildi.